Ay çocuklar biz bugün ne kadar çok gezdik değil mi anneciğim? Ay çok yorulduk. Ay anneciğim niye kapandı bu ışık? Dur bakalım açalım hadi, artık evimize geldik. Nereden açılıyordu bu kapı anneciğim? Geldik mi? Dur bakalım. Evet hadi bakalım çocuklar, eve giriyoruz. Ay bugün çok gezdik anneciğim, çok yorulduk ya. Markete gittik, bir şeyler aldık. Hadi bakalım evimize girelim. Anneciğim bu kapı neden açık? Hii! Çocuklar ben kapıyı açacaktım, bu kapı açık zaten.
Yoksa.
Anneciğim biz kapıyı açık mı bıraktık giderken? Yok, kilitlemiştim ben kapıyı. Nasıl açıldı bu kapı böyle? Hii! Anahtarla açacaktım ama kapı açık zaten anneciğim. Aa çocuklar, babanız mı geldi acaba? Bir çağır bakalım babanı.
Baba.
Hani ses var mı? Bir çağır babanı.
Baba. Baba.
Yok anneciğim, baban da gelmemiş. Yiğit'le Eymen de okulda zaten. E ne oldu? Kim geldi anneciğim? Kapıyı kim açtı?
Yani burası.
Yok anneciğim hadi içeri geç bakalım, gel anneciğim oturalım. Aa! Dur anneciğim, bu ne? Çocuklar iskelet hırsız gelmiş evimize. Anneciğim bir de burada uyumuş koltukta. Gel anneciğim uyandırma gel. Anneciğim dur, bize bir zarar vermesin. Anneciğim bir de bizim her şeyimiz.
Anne bir de elinde maske var.
Dur anneciğim ne çalmış bu?
Maske.
Anneciğim bu her şeyi çalmış.
Anne tablet.
Dur bakalım neleri çaldı. Dur anneciğim dur bir bakalım ne almış. Ay uyanacak. Çocuklar siz şöyle uzak durun anneciğim, yaklaşmayın fazla. Uyanmasın. Ay anneciğim bu ne yapıyor burada? İskelet hırsız hem de. Hii, çocuklar telefonları, tabletleri her şeyi almış bu. Hii, ne yapacağız çocuklar, gelin. Uyanmadan gelin şurada biz bir plan yapalım anneciğim. Gelin çıkın buradan.
Ne diyeceğim?
Bu zaten uyumuş yorgunluktan her şeyi çalmış, bir de gelip bizim evimizde uyumuş. Gelin anneciğim biz şurada bir plan yapalım size, gelin. Korkma anneciğim, bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Dön bana anneciğim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi o uyanmadan onu böyle sessizce alacağız, sandalyeye bağlayacağız. Sonra polisi çağıracağız. Tamam mı anneciğim? Onu böyle güzelce bağlayalım, kaçamasın, tamam mı sandalyeye? Korkmayın anneciğim, ben varken size bir şey yapamaz. Gelin ne yapalım, önce sandalyeyi bir koyalım şöyle, gelin çocuklar.
Bağlayacağız.
Evet anneciğim sandalyeye bağlayıp sonra polisi çağıracağız. Yoksa sonra sessiz ol anneciğim, uyanmasın, bak hareket ediyor.
Batma.
Gel şöyle çok sessiz ol. Bunu böyle şimdi biz şuraya oturtacağız anneciğim. Uyuyor zaten o. O kadar çok hırsızlık yapmış ki yorulmuş. Anneciğim dur uyandırma. Bak şimdi çocuklar ben bir hazırlayayım bakın burayı. Ben buraya bir hazırlayayım anneciğim, tamam mı? Ondan sonra ben onu alıp buraya oturtacağım. Ondan sonra bağlayacağım ve polisi çağıracağım, tamam mı anneciğim? Korkmayın siz. Çocuklar onu biz en iyisi streç filmle mi saralım?
Ben de.
Streç film saralım mı anneciğim ona?
Yes.
Hadi bekleyin, ben streç film getireceğim çocuklar. Gelin yanıma, aman burada durmayın. Uyanır falan size bir şey yapar. Gelin siz de yanıma gelin. Ben bir streç film alayım şu mutfaktan, gelin anneciğim. Çocuklar streç filmi de aldım. Hadi bakalım anneciğim, hırsız, iskelet hırsızı uyandırmadan yavaşça ben şimdi. Dur anneciğim siz uyandırırsınız. Sen bunu tut anneciğim, elinde tut bunu. Ben onu şimdi alacağım, böyle çeke çeke bu sandalyeye oturtacağım. Ama uyandırmamamız lazım. Anneciğim uyandırırsak kaçabilir. Bu uyanmadan hemen polisi arayacağız, tamam mı çocuklar? Bağlayacağız. Onu etkisiz hale getireceğiz. Ondan sonra polisi arayacağız. Uyuyor zaten, nasıl olsa bu uyanmaz. Dur anneciğim ben bunu yavaşça kaldırayım. Ay çok da ağırmış. <gasps> Ay çocuklar inşallah uyanmaz. Ha, he oturturdum anneciğim. Anneciğim bu ne kadar derin uykuya dalmış böyle, uyanmıyor da çocuklar.
Ne hadi ikimiz atlayalım.
Bayıldı mı acaba? Hadi anneciğim şimdi şu streç filmi tutun bakalım, açalım beraber. Sen şuradan tut anneciğim, sen şuradan tut. Damla sen de şuradan tut, çek. Yavaşça çek anneciğim, açalım önce bir şöyle ucunu, ondan sonra saracağız. Aç bakalım. Açtınız mı anneciğim? Hadi bakalım gelin şöyle. Bırak anneciğim bir ucunu şöyle bırak, şöyle saracağız. Şimdi şuradan tutun anneciğim ucunu tut. Ha. Tut oradan, bırakmayın siz. Ben onu şimdi bak öyle bir saracağım ki asla kurtulamayacak. Çocuklar bakın böyle saracağım. Uyansa bile kaçamayacak anneciğim elimizden. Şuna bak. Bir de o kadar yorulmuş, hırsızlık yapmış. Hep Allah bilir kaç tane evi gezdi böyle. Çaldı her şeyi, bir de burada uyuyakalmış.
Durun anneciğim durun. Güzelce saracağım ben onu şimdi. O asla kaçamayacak. Heh. Anneciğim bu ne kadar derin uykuya dalmış. Biz bunu nasıl uyandıracağız Damla? Dur anneciğim bir kere daha saralım, tamam. Ayaklarını da sarsak mı acaba çocuklar? Çekil anneciğim çekil.
Yan anne. Yan yan.
Uyanır anneciğim çünkü sarıyoruz ya. Ay. Tamam anneciğim bu artık kurtulamaz. Ben bunu güzelce sardım. Durun çocuklar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz anneciğim? Şimdi bunu uyandıracağız ve polisi çağıracağız, tamam mı? Hey! Hey kalk! Hırsız, iskelet hırsız kalk, sen ne arıyorsun bizim evimizde? Ha, sardık biz seni işte böyle, kurtulamazsın elimizden. Şimdi polisi arayacağız, seni polise vereceğiz. Sen gelmişsin her şeyimizi çalmışsın.
Bırakın ben gideceğim.
Hayır hayır gidemezsin, biz seni yakaladık artık. Sen neden girdin bizim evimize, her şeyimizi çaldın?
Hemen.
Hayır, onlar bizim oyuncaklarımız, onlar bizim tabletlerimiz. Neden verelim sana? Aa, senin yaptığın çok yanlış bir şey. Sen neden gizli gizli girdin bizim evimize, her şeyimizi çaldın? Bir de gelip bizim evimizde uyumuşsun biz evde yokken, bir de kapıyı da açık bırakmışsın. Aa, böyle olmaz ki ama. Ay.
Burada. Neden bizim eserlerimizi aldın? Git buradan.
Gel anneciğim, fazla yaklaşmayın, gel size bir zarar verecek. Anneciğim ben şimdi polis arayacağım bak. Bırak çocuğumu, bırak. Aa, iskelet hırsıza bak. Gözlerine bakın çocuklar, çok korkunç.
Size bırakın beni.
Bırakmayacağız seni, hayır. Anneciğim ne yapalım biliyor musunuz? Hemen şimdi ben polis arıyorum çocuklar, bunu teslim ediyorum. Nerede telefon anneciğim? Bir de telefonumuzu da çalmış, dur.
Vardı benim.
Hemen şimdi ben alıyorum bu telefonu, güzelce polisi arıyorum. Ondan sonra seni götürüyor polisler. Hemen arıyorum şimdi ben buradan yüz elli beşi.
Çıkarın çocuklar beni, çıkarın hemen.
Hemen yüz elli beşi arıyoruz.
Çocuklar hemen beni çıkarın hemen. Bak size çikolata verin.
Dur anneciğim, gel anneciğim, yaklaşmayın, sizi kandıracak.
Size çikolata verin.
Alo. Alo, polisle mi görüşüyorum? Şu an bizim evimizde bir tane hırsız iskelet var. Biz onu yakalayıp sandalyeye bağladık. Hemen gelip onu götürebilir misiniz? Biz çok korkuyoruz. Evet, evet, evet. Tamam, ben şimdi size adresi veriyorum. Evet. Tamam, tamam, görüşmek üzere. Heh.
Elimi çözün.
Adresi mesaj olarak atacağım ben şimdi. Dur bakalım polislere.
Elimi çözün hemen dedim.
Evet, hemen atıyorum adresi de. Şimdi geliyor polisler. Şimdi seni götürecekler. Bir daha da sakın evimize girme.
Elimi çözün. Kapalayacağım bunu, elimi çözün dedim.
Gel anneciğim, yaklaşmayın. Siz neden yaklaşıyorsunuz bu hırsıza?
Zaten elim var nasıl?
Olsun, senin işin belli olmaz. Ayağında falan.
Aa!
Aa bak gördünüz mü çocuklar, ben size dedim. Hah, şimdi polis gelecek nasıl olsa, sen bekle.